Bursa'nın turşusuyla ünlü Gedelek Mahallesi dört aylık turşu sezonunu açtı. Mahalle iş gücü açığı nedeniyle sürekli göç alıyor. Turşu sezonunda köy nüfusu iki katına çıkıyor.
Sonbaharın gelmesiyle turşu sezonu açıldı. Üreticilerin yoğun mesaisi başladı. Burası Türkiye'nin turşu ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılayan Bursa'nın Orhangazi ilçesine bağlı Gedelek Mahallesi. Turşusuyla ünlü mahallede Mayıs ve Ekim ayları arasında yüz binlerce ton üretim yapılıyor.
Bizim turşumuz bundan e, seneler öncesi bin dokuz yüz ellilerde, bin dokuz yüz altmışlarda başlayarak bu zamana kadar gelmiştir. Ve bundan sonra da bizler ve bizden sonraki gelen nesiller turşuyu daha da çok yerlere götürmek istiyoruz.
Sezonun başlamasıyla ortaya çıkan iş gücü açığı çevre ilçe ve illerden gelen mevsimlik işçilerle karşılanıyor.
Buranın geçim kaynağı turşu e, olduğu için e, dünyaca ünlü bir yer burası. Burada e, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında dışarıdan çok gelen insan olur çalışmak için, e, bizlere yardımcı olabilmeleri için. Hep beraber turşumuzu yaparız. Gereken yerlere göndeririz. Tabii siparişlerimize göre.
Toplamda yetmiş turşu imalathanesi bulunan bin altı yüz kişinin yaşadığı Gedelek'in nüfusu Mayıs'la Ekim ayları arasında üç bine çıkıyor.
Gedelek'in nüfusu bin altı yüz bin yedi yüz kişidir. Ama turşu sezonu başladığında yaklaşık iki bin beş yüz üç bin kişiye kadar turşu sezonu bitene kadar dışarıdan gelen, e, çalışmacılar oluyor.